Terör Partisi H D P ile yakınlığıyla bilinen C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun üç davadan aldığı ceza Yargıtay tarafından onandı. Böylelikle Canan Kaftancıoğlu'na dört yıl on bir ay hapis cezasına çarptırıldı. Kaftancıoğlu'na siyasi yasak da getirildi. Peki Canan Kaftancıoğlu kimdir? Canan Kaftancıoğlu üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Ordu'nun Mesudiye ilçesinde doğdu. Ordu'nun Mesudiye ilçesi Çiftlik Sarıca köyünde ilkokul öğretmeni bir baba ve ev hanımı bir annenin ikinci çocuğu olarak doğdu. İlk orta ve lise eğitimini Ordu'da tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında mezun olduğu üniversitenin adli tıp bölümünde ihtisasa başladı ve iki bin yılında Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nda vaka taraması yaptığı işkence olgularının adli tıbbi değerlendirilmesi teziyle ihtisasını tamamlayarak adli tıp doktoru oldu. İhtisas öncesi Sivas Suşehri Devlet Hastanesi'nde acil tabibi olarak görev yaptığı dönemde meslektaşı Ali Naki Kaftancıoğlu ile tanıştı ve iki bin birde evlendi. iki bin on bir iki bin on iki yılları arasında Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Basın Kültür ve İletişimden sorumlu İl Başkan Yardımcılığı, iki bin on iki iki bin on dört yıllarında ise İl Başkan Vekilliği görevlerini yaptı. iki bin on dört seçimlerinde Maltepe Belediye Başkanı adayı oldu. on üç Ocak iki bin on sekizde yapılan C H P İstanbul otuz altıncı Olağan İl Kongresi'nde İstanbul İl Başkanı seçildi. on iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Canan Kaftancıoğlu'nun sosyal medya paylaşımları nedeniyle kendisine kamu görevlisine karşı görevinden dolayı hakaret, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılamak ve Cumhurbaşkanı hakaret suçlarından Yargıtay tarafından dört yıl on bir ay yirmi gün hapis cezası verildi ve kendisine siyasi yasak getirildi. Kararın ardından C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından partisinin bütün milletvekillerini C H P İstanbul İl Başkanlığı'na çağırdı. Açıklamasının ardından Kılıçdaroğlu da İstanbul İl Başkanlığı'na doğru yola çıktı. Her fırsatta terör örgütlerine kol kanat geren C H P, İstanbul'u da parti politikalarına yakışır bir şekilde teröristlerle kol kola gezen bir isme, Canan Kaftancıoğlu'na emanet etti. Kaftancıoğlu görev süresi boyunca terör örgütü P K K'yı savundu. on beş Temmuz darbe girişimine destek verip devlete kin kustu. Gezi olaylarında açıkça sokak çağrısı yaptı ve İslam düşmanlığı içeren onlarca paylaşımda bulundu. Tüm bu skandallara rağmen C H P Kaftancıoğlu'na tepki gösterip görevden almak bir yana her geçen gün daha da ön plana çıkarttı. Canan Kaftancıoğlu'nun başkanlığını yaptığı C H P il örgütünde birçok D H K P C'li militanın olduğu biliniyor. C H P üyesi D H K P C'liler daha önce İstanbul'un belli yerlerinde terör eylemleri yapmıştı.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde karıştığı usulsüzlükler sebebiyle mazbatası elinden alınan C H P'li Ekrem İmamoğlu, partisinin meclis üyeleriyle bir araya gelmiş, toplantıya on dört belediye başkanı, İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, il yöneticileri ve meclis üyeleri katılmıştı. Toplantı öncesi C H P adına belediyedeki yirmi bir komisyonda görev yapacak meclis üyelerinin belirlenmesi konusu gündeme gelmişti. C H P tüzüğüne göre encümen ve komisyon üyelerinin kapalı oylama açık tasnif şekilde belirlenmesi gerekiyordu. Ancak Kaftancıoğlu yirmi bir komisyonda görev yapacak meclis üyelerini kendisinin belirleyeceğini söyledi, yetkiyi aldı. C H P zihniyetinin en önemli figürlerinden olan Kaftancıoğlu iki bin on üç yılında yaptığı bir paylaşımda yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte yaşanan Ermeni olaylarına atıfta bulundu. Canan Kaftancıoğlu yirmi sekiz Ekim iki bin on üç tarihinde sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki şahsi hesabından başörtü serbestisi diye bir şey olmaz. Var mısınız kılık kıyafet serbestliğine? Sonra oyun bozanlık yok ama. Meclis bahçesi uygun. Ben de öğle arası bikiniyle güneşlenmek mesela ifadelerini kullanmıştı. C H P'nin skandallar kraliçesi İstanbul'un İslamofobik il başkanı Canan Kaftancıoğlu on beş Temmuz direnişine dair skandal paylaşımlarını da savundu. Kaftancıoğlu darbe gecesi tweetlerine dair ben attım ve doğrudur. Bugün de ne kadar haklı olduğumu görüyorum dedi. Kaftancıoğlu ayrıca skandal açıklamalarının kişisel görüşlerinden ibaret olmadığını, açıklamalarımın parti politikalarıyla ayrışan hiçbir yanı yok dedi. Kaftancıoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'na saldırı sonrasında yaptığı açıklamalarda partinin geleceği hakkında ipuçları vermişti. Kaftancıoğlu, genel başkanımızı devletin kurumları koruyamıyorsa C H P örgütü onu koruyacak güçtedir. Bundan sonra İstanbul örgütümüz halkla birlikte İstanbul'da genel başkanımızı koruyacaktır diyerek yakın ilişki içerisinde bulunduğu D H K P C'ye göz kırpmıştı. Terör örgütü P K K'nın kurucularından olan terörist Sakine Cansız on Ocak iki bin on üçte Leyla Sönmez ve Fidan Doğan ile birlikte Paris, Fransa'da bulunan örgüte ait Kürdistan Enformasyon Bürosu'nda susturuculu silahla karnından vurularak öldürülmüştü. Canan Kaftancıoğlu iki bin on üçte attığı tweetlerde Sakine Cansız'ı ve yanındaki diğer iki teröristi devrimci olarak nitelemiş, teröristlerin ölümüyle birlikte insanlığın öldüğünü söylemişti. Habertürk T V'deki canlı yayına telefonla bağlanıp cevap hakkını kullanan C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, terör örgütü P K K'nın kurucularından Sakine Cansız'ı terörist olarak görüp görmediğine dair soruya iki bin üçte ne söylediyse aynısını düşünüyorum. Görüşlerim değişmedi yanıtını vermişti.
Terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı H D P ile omuz omuza çalıştıklarını itiraf eden ve P K K'nın kurucularından Paris'te öldürülen Sakine Cansız'ı terörist olmadığını ifade eden C H P'nin İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun Deniz Gezmiş'i anma töreninde küstah sözleri de ortaya çıktı. Sosyal medya sitesi Twitter'daki paylaşımlarında Türkiye ve Türk milletine düşmanlıkta sınır tanımadığını ortaya seren Canan Kaftancıoğlu'nun skandal ifadeleri şu şekilde. Bugün andığımız sevgili Deniz Gezmiş ve yol arkadaşları, ben yirmi dört yaşında bu ülkenin bağımsızlığına kendimi armağan etmekten onur duyuyoruz diyor. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının ışığında aydınlanıyoruz. Onları asanlar da bugün tarihin çöplüğünde ve geliyoruz Gezi'ye. Hatırlarsanız yine bir zalim var ama o zalimin karşısında hesapsızca duran Gezi gençleri var diyerek Erdoğan'a hakaret etmişti. Evet dostlar, gördüğünüz gibi tam bir ajan, tam bir militan, tam bir P K K'lı bir kadın. Şu an mağdurları oynuyor, C H P'de ona sahip çıkıyor. Açıklamaları hepiniz dinlediniz. Bu açıklamalarla şimdiye kadar dışarıda gezmesi zaten bunun suç. Yani bunu dışarıda gezdirenler suç işlemiş. Daha yeni hapse atılıyor. iki bin on üç yılında söyledikleri belli. Biz iki bin yirmi iki yılındayız. Bu kadar sene bu kadın nasıl dışarıda dolandı ve C H P İstanbul İl Başkanlığı yaptı? Vatansever C H P'liler bunları dinlediğinde, bunları okuduğunda hiç içleri cız etmedi mi? Hani siz Atatürkçüydünüz? Hani vatanseverdiniz? Hani ne oldu P K K'dan nefret ederdiniz? Ne oldu? Bakın sizin kendi il başkanınız bir numaralı zaten P K K'lı ve Ermeni savunucusu zaten kendisi de Ermeni. Niye tepki göstermiyorsunuz? Şu anda hapse atılıyor. Siyasi yasak getirildi. Utanmadan bir de çıkar gider, bir de ona sahip çıkmaya çalışırsınız. Neymiş? Canan Kaftancıoğlu yalnız değil. E, yalnız değil. Bir sürü P K K'lı, bir sürü ajan, bir sürü militan var C H P'de. Tabii ki yalnız değil. Hepsinin içeri atılması lazım. Herkesin bu satılıkları, bu ajanları, hainleri görmesi lazım ve bunları silmesi lazım kendi zihinlerinden. Böyle bir insanlardan medet ummayı silmesi lazım. Evet dostlar, videoyu lütfen paylaşalım, beğenelim, yorum yapalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım.